Selamun aleyküm gençler. Selamun aleyküm. Ya ayarlarım bozulmuş lan benim. Nasıl yok lan sesim? Sesim yok mu? Harbiden yok mu lan sesim? Sesim var mı yok mu? Var şu an, tamam. Like'a bir çökün bakalım bir. Cümleten selamun aleyküm. Selamun aleyküm kardeş. Aleyküm selam Şamil. Lan bismillah bir durun. Eyvallah sağ olun. Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Keyfiniz nasıl? Sağlığınız saatiniz yerinizde mi? Yerinde mi? Oğlum benim ayarlarım bozulmuş lan. Ayarları yapamıyorum. Ben o öyle değil. Ben size anlatayım hemen onu. Öyle bir şey yok. Bir tane sizin şeyiniz var. Abiniz var ya abiniz. Abiniz var ya. O bir işlem yapmış. Herkese elit vermiş. Herkese elit vermiş. Kafası bozulmuş, herkese elit vermiş. Kovacağım onu ya. En sonunda kovacağım onu. kırk altı. Evet gençler ne yapıyorsunuz? Söyleyin bakayım.
Vay kardeşim. Tekilacım hoş geldin. Ne yapıyorsun? Ne diyorsun lan? Yo ben kimseye elit vereceğim demedim. Kim dedi elit vereceğim diye? Elit yok. Ya bu şeyimiz var ya bir gün beni öldürecek ya. Vallahi diyorum öldürecek ya. Önce hak edeceksiniz. Önce hak edeceksiniz ondan sonra. Öyle boş boşuna elitlik mi olur? Şemo'ya ban gelir. Şemo'ya başka bir şey de gelecek de bilmiyorum. Önce hak edecekler önce. Hak etmeden olmaz. Şimdi arkadaşlar eee, ben bir haftadır yayın açmıyordum. Bir hafta sonra yayın açtım. Şu an bizi yirmi yedi kişi izliyor. Like'ımız on üç. Bir şey demeyin. Önce ben bir konuşayım. Eee, bu arada ben sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Onu da paylaşayım. Eee, biliyorsunuz uzun zamandan beri bir tane kanalla uğraşıyordum. Global'le. Eee, biz bunu globale çevirdik. Bazı arkadaşlar bilir bunu. Yayın açtığımızda iki bin, iki bin beş yüz, üç bin kişi anlık izleyiciye ulaşıyoruz. Güzel bir nokta yakaladık. Ama tabii o P U B G Mobile içerikli bir yayın odası değil. Yani demek istediğim şu. Orada kimseye dert yanmıyorum. Like atın demiyorum. Allah şükürler olsun like atıyorlar. bin, bin beş yüz like geliyor. Burada otuz tane adamız. otuz tane adamız. on üç tane like'ımız var. Varın hesabını siz yapın. Yakışıyor mu yani şimdi bu? Orada bir saat yayın yapıyorum. iki yüz iki yüz elli bin izleniyor. Buraya geliyorum dört saat yayın yapıyorum. dört saat yayın yapıyorum. üç saat yayın yapıyorum. Aldığım izleme oranı altı bin, yedi bin. Bu bana reva mı lan? Hala like atmayanlar var ya. Hala like atmayanlar var. Zaten ayarım da bozulmuş. Aleykümselam. Abi okur musun? Birazdan okuyacağım. Chat'i birazdan okuyacağım. Bazı ayarlarım gitmiş de onlarla uğraşıyorum. Aleykümselam kardeşim benim. Like'a bir çökelim bakayım arkadaşlar.
Like'a bir çökelim like'a. Bu ne oğlum ya? Bu ne ya? Bu P U B G de var ya iyice artık başka başka yerlere gitmeye başladı ha. Harbi diyorum iyice başka yerlere gitmeye başladı yani. Ee, arkadaşlar bir şey daha var. Ee, onu da söyleyeyim ben size. Bu da güzel bir haber. Ama e, bunda şöyle bir sorun var. Ee, nasıl bir sorun var? Next Star P U B G Mobile'den e, fenomen üyeliğini aldık. Yani onaylandı. Yani şey var ya fenomen. Aman elit fenomen. Elit fenomenliğiyle katılımımız onaylandı. Ama şöyle bir şey var. Video istiyorlar benden. Onu da nasıl yapacağımı bilmiyorum. Zaten çok yoğun çalışıyorum. Ona bakacağız artık. Bilen biri varsa bunu gelip bana anlatması lazım. Evet, elit fenomenliği aldık ama bir iki tane video atmam gerekiyor. Ee, ama bu videolar atamadım yoğunluktan dolayı. Onunla nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Eyvallah kardeşim benim. Teşekkür ederim. O videoyu da herhalde videoları da normalde bu canlı yayına benim bir şey eklemem gerekiyordu. Next Star P U B G Mobile diye bir şey. Ee, hem yayın, e, hem de bazı görevler var. Onları yapmamız gerekiyor. Çok da güzel anlatıyorlar. Çok iyi, harika bir şekilde anlatıyorlar. Ne yapacağımızı, ne edeceğimizi. E, bunları anlatıyorlar. İyi de oluyor. Ama gel görelim ki biz bu yoğunluktan dolayı bunlara geçemiyoruz bir türlü. Neden kullanmıyorum? Gelip gelmediğini bile bilmiyorum. Bak daha gelip gelmediğini bile bilmiyorum. Nereden bakacağımı bile bilmiyorum. Nereden bakıyorduk ona? Ona nereden bakıyorduk? Etkinliklerden mi bakıyorduk lan? beş kişi like atmış. Like bile yok. Mesaj kutusuna gelirse ünvanlardan, etkinliklerden, etkinliklerden baktım. Burada değildi bu ya. Bu ha şuradandı değil mi? Şuradan bakıyorduk. Bir dakika bakayım mı? Ee, şöhret özel herhalde. Koleksiyoncu var. Üstün başa destaj Royal Pass, usta, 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 altın tabak kolyesi, elit koleksiyoncu, astral, erimiş kelebek. Hayır. Evet, burada olması gerekiyor ama şöyle bir şey var. Ee, burada olması için de bizim iki tane görev yapmamız lazım. Biz bu görevi yapamadık. Profil ünvan mı?
Mesaj kutusuna bir şey gelmemiş. Yok. Yani şimdi şöyle ben size anlatayım. Bakın şimdi şuradan. Ee, bir saniye. Hemen gösteriyorum. Arkadaşlar. Hemen göstereceğim size. Hemen göstereceğim size. Bir açılsın, internetim çok kötü. Oda kuracağım. Oda kuracağım da like'ın bir elli olmasını bekliyorum. Like da elli olmuyor zaten. Ee, şimdik ben join now diyeyim. Ya burada bir dünya bir şey var. Ben bunların hiçbirini bilmiyorum. Neyse burası bir kalsın. Biz bir oyunumuza bir geçelim. Oh. Evet, like'ı bir elli yapar mıyız beyler? Like'ı bir elli yapalım. Hemen bir oda açalım. Bugün biraz yoğunum. Like'ı bir elli yap- Abi elli like'da başlayacağım. elli like'da başlayacağım. elli like'da. Oğlum benim şu ayar gitmiş ya. Ayarı yapamıyorum bir türlü ya. Olmaz. elli like. Bahattin abi nasılsın be? Başka yerde alışamıyorsunuz mu? Başka yerde alışamıyorsunuz mu lan? İyi vallahi ne olsun be baba. Yuvarlanıp gidiyoruz. Abi ben kimseden banlamadım ya. Ben kimseyi banlamadım oğlum, iyi misiniz siz? Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aleykümselam.
Like'a çöküyor muyuz beyler, like'a? Like'a çöküyor muyuz?